Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosu'ndan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte evet oyunun sonunda beta güncellemesi geldi ve yeni güncelleme sizinle birlikte bu videoda bakacağız. Şöyle hemen otomatik eşleşmeyi kapatalım abi ve yeni modumuza girelim bakalım derken ne kadar hızlı girdi lan. Bir dur bir bismillah. Modun ismine bakacaktım. Ha, şarjım bitiyormuştu. Çok üzüldüm. Şimdi şarjı taktım abi. Diyor ki ilk ağaç özü diye bir mod gelecek. Bak burada Erencan'ın altına yazıyor. Diyor ki ilk ağaç özü. Yani yeni gelecek modumuzun ismi İlk ağaç özü. Şimdi çıktım diye bir de maç bulma. Ha, bul tamam. Evet şimdi girişimizi yaptık abi. Şuradan hemen bir hassasiyetten jiroskop bir açalım kardeşim. Okey. Bu ne biçim ayar lan? Şimdi haritamıza girdik. Burada başlangıçta arka planda şöyle bir şey var. Bu ne bilmiyorum bu arada. Şu dikiz ateşleri falan açalım kardeşim hemen. Geçmiş kontrollerden bakış açısını fulle, fulle, koşuyu fulle, her şeyi fulle. Tamam güzel. La beni ne yumrukluyorsun? Şimdi bakalım başlangıç animasyonumuzda yeni bir değişiklik var mı ona bakacağım. Arkada bu arada iki tane runik güç gibi bir şey var orada. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Yani bu videoda yeni modu sizinle birlikte deneyeceğiz. Bakalım modda yine bizi neler karşılayacak, yeni sezon neler var birlikte göreceğiz. Uçak animasyonu göremedim. Haritayı açıyorum abi. Quarry'nin orada bir tane ağaç var. Pochinki'de mod var. Bir tane de Yasyana'da var. Yani yeni sezon hem Pochinki'de hem de Yasyana'da mod alanı olacak. Yani buraya atlayarak burada fight atacağız. Aslında bana kalırsa biraz mantıklı düşünmüşler. Çünkü eskisi gibi Pochinki ve Yasyana'ya atlayan insanlar olmadığı için belki de Pochinki'ye atlayan sayısı birazcık artar. Şöyle bir tane de arkamızda ağaç var abi. Yani bütün haritayı kaplamış bir ağaçtan bahsediyorum. Hızlı bir şekilde Pochinki'ye doğru atladım. Pochinki birazcık Pochinki'likten çıkmış gibi duruyor. Yani değişik, bir dakika bakacağım. Şurada bir tane mavi bina var. Canlanma kartı veriyordur diye düşünüyorum. Çünkü moda özel biliyorsunuz ki her sezon canlanma kartı geliyor. Bu sezonda da vardır. Burada lootlar nerede abi? M P buldum, kit buldum. Tamam. Yani bu tarz bir etkinlik alanı var. Şurada daha bir şeyler uçuyor. Henüz bitmemiş abi. Bunun içi bu şekilde. Aradığımız bir loot yok gibi. Ya da şu an henüz lootlar tam yerleşmediğinden dolayı da olabilir. Böyle ağaçlar maaşlar var abi. Ağaçlar evin etrafını her yerini sarmış. Oyun henüz daha bu arada bitmedi. Hani bu ilk beta görüntüsü. Bilmeyenler varsa diye söyleyeyim. Beta'ya toplamda dört tane güncelleme geliyor. Bu arada bence bu kare kare olanlar, şu ağaç yap şeyleri var ya, ağaç dalları. Bence bunlar onlara dönüşecek. Pochinki harbi Pochinki'likten çıkmış abi. Pochinki değil ağaçinki olmuş. Evet, nasıl uydurdum ama ağaçinki. Şurada biri var abi. Tamam, bunu aldım. Bu arada kapıyı açarken iki tane işaret var lan. Sen ciddi misin? Aga yeni güncellemeyle birlikte kapıyı hem içeri açabiliyoruz hem dışarı açabiliyoruz. Yani böyle bir şey getirmişler artık. Bu taktiği de kullanmak size kalıyor. Abi gerçekten bunu düşündünüz mü ya? Baksana bak, kapıyı ister içe açabiliyorsun ister dışa <laughs> açabiliyorsun. Bence gerek yoktu böyle bir şey için ama eyvallah.
Bu ne? Akrep boynuzu buldum abi. Olur olur olur. Kardeşim benim burada vurduğum adama ne oldu? Sürünüyor mu dışarıda bir yerde? Oğlum adamın ayak izi ekranda kaldı lan. Neyse beta'dan dolayı olabilir böyle şeyler abi. Yapacak bir şey yok. Şimdi başka neler var diye bir bakasım var. Başka buralarda ne var abi? Şu diğer tarafa bir gideyim. Önünde bir şey var. Ayarlarım olmadığı için evet biraz kör olabilirsiniz. Bu ne? Gene boynuz var burada. Nickler çok iyi değil mi? Burada yine bir Pochinki'nin diğer tarafında alanlarımız var. üç x falan diyor. Aha yumurta buldum. Bu ne lan? Şu M dördü alayım. Yumurta var oğlum burada. Yumurta ne alaka? Şafak meyvesi tohumcuğu diyor. Allah Allah. Bir şey diyeceğim. Grafiği H D R'a çeksem acaba şu gözükmeyen yerler gözüküyor mu? Çünkü bunları grafiklere özel yapıyorlar. Şöyle bir H D R doksan F P S'e çektim abi. Yok hala bitmemiş henüz. Tamam bunu da vurdum. Bu arada yeni bir buton gelmiş orada gördüm. Ayarları da o ne bilmiyorum, ona bakacaktım. Bir şey diyeyim mi? Bence P U B G'nin butonları biraz azaltması lazım ya. Bak şurada bir tane sihirli mermi diye bir şey gelmiş. Bu ne bilmiyorum. Yeni gelmiş ama. Bu yumurtayı kullanabiliyor muyum abi? Dur bunu açık bir arazide kullanalım. Ne işe yaradığını öğreniriz hem. Aha burada sandık var. Bu ne? Oğlum orada değişik bir honey gördüm lan ben. Bir dakika. Honey'in ismi değişmiş. Honey'i aldım abi. Bu ne oğlum? Honey'in dışında yapraklar var. Bir dakika. Şu an değiştirebiliyorum buradan. Yapraklı honey'i yaptım. O ne lan öyle? Bir dakika, yakına gireceğim. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Aha vurdum. Bu ne oğlum, silah bazuka atıyor lan bildiğin. Yaprak saldırısı. Herhalde öyle bir şey. Neymiş lan böyle? Bak bunu istersen normal sıkabiliyorsun, istersen yaprak. Bak şu an normal sıkıyorsun, tamam mı? Burada bir tane sağda buton var. Buna basınca çok değişik bir özellik. Ya şu anda daha beta'nın birinci güncellemesi olduğu için tam belli olmuyor ama yani az çok anladığımız kadarıyla böyle nasıl diyeyim sizlere bir tane bazuka atma tarzında bir efekti var. Bir şey diyeceğim, bu modun ortası neresi abi? Dur bir dakika onu bulak. Harbi modun ortası neresi oğlum? Nereye açacağız bu modda? Hani normalde ortaya açıyoruz da drop loot'u alıyoruz ya, ben o kısmı merak ettim. Şurası olabilir aslında. Olmayabilir. Bir dakika deneyerek bakacağız abi. Harita dediğim gibi şu an beta'da olduğu için daha bitmedi bak. Pochinki'deki bazı yerler havada kalmış. Ya bayağı bir güncelleme yapacaklar yine, anca düzelir. Burası modun biraz ortasına benziyor biraz. Ama nerede bilmiyorum. Hani normalde biliyorsunuz ortaya açtığımızda canlanma kartı alıyoruz ya. Şu an ben o kısmı arıyorum. Sağda bir tane sandık var. Herhalde. Sandık mı bu?
O ne? Bir şey buldum, bir şey buldum. Oha, bu ne oğlum? Bu ne lan? Bu ne yapıyor abi? Bir dakika. Oha, uçtum. Işınlanma yeteneği. Elime silah alıp nasıl ineceğim? Oğlum öleceğiz. Tamam. Abi yine değişik değişik şeyler var. Biraz alışmamız zaman alacak. Şimdi buradan şuna basınca abi ben bildiğin kelebeğe dönüşüyorum oğlum. Bir yetenek daha var bu arada bak. Birinci yetenek bu şekilde zıplayarak gitmemi sağlıyor. Böyle nasıl diyeyim sizlere, ekstra zıplıyorsun. İkinci yeteneğe bastığımda ışınlanıyor. Işınlanmalı bir yetenek, süresi var. Üçüncü yetenek ne abi? Sanırım onun süresi bitmesi gerekiyor bunu kullanmam için. Bu açıdan anlamaz diyor. Uçabiliyor mu ben? Bu yüksekten ve açıdan alınmaz. Allah Allah. Henüz sanırım bu yetenek bitmemiş. Bu mesela dediğim gibi ışınlanma yeteneği. Acaba şöyle uçup yapsam yapabiliyor mu? Oha, bu ne? O ne? O ne oğlum? Lan ağaç bana bir şey atıyor. Ağaç tükürüyor bana. Muhafız. Oğlum bu ölmüyor lan, beni öldürecek. Bu ne? Bomba falan mı atacağız ki? Abi. Bu ne oğlum, oyuna peri kız gelmiş. Şuna baksana. Bak bunu böyle birinciyi basıp sonra üçü bastığında şu şekilde saldırıyor. Anlıyorum. Değişik. Hani şey vardı ya, bir ara bir vampir tarzı mod gelmişti. Onda da böyle bir yeteneğimiz vardı, hatırlıyor musun? Onun gibi bir şey yapmışlar yine. Neyse, bana yeni video çıktı kanka. Yeni gelen kanatlı kız çok iyi değil mi derim. İsmi şu an gözükmüyor oğlum. İsmi gözükünce çekeriz onu. Oradan hemen bir tane vampir moduna gönderme tutar. Şimdi şu ne? Yumurta var bir tane burada abi. Bunu bir kullan diyorum abi. Buraya olmaz diyor. Ha, buradaki açık araziye koyacağım. Koydum abi. Bu ne oğlum? Büyüyor bu. E büyüdü. Bu kadar. E kanka. Bu ne? Bu ne bu? Bu ne bu? Anlamadım.
Geri gitti. Bir dakika. Seni bir vurayım. Jiroskop açık olmayınca benim haller açık da hassasiyet yok. Bir dakika. Şimdi ver şu yumurtayı bir daha bana. Yumurtayı bir daha vermiyor bu arada. Niye? Kullan. Peri'yi kullanabiliyorum ama onu yapamıyorum. Şuna baksana abi, üst üste üç yeteneği de aynı anda basabiliyorsun. Yumurtayı bu arada basamıyorum şu an bir daha. Allah Allah. Sanırım bir kere özgü. Şimdi şu akrep boynuzuna basacağım bir. Basabilirsem. Bastım. Çağırmak için yeterli yer yok diyor. Bastım abi akrebe. O ne oğlum öyle? Bu ne lan? Oğlum ben akrep oldum. Akrebin içine girdim. Beceri. Ha, böyle yakındaki adamlara saldırabiliyorum akreple mesela. Anladım. Böyle yakın fight girebiliyorum. Aşağıda bunun canı var. Gömül var. Bir dakika, hemen geri çıktım. Bir daha bastım gömüle. Haritanın altına girdim şu anda. Bu arada hızı yetmiş iki. Bir süresi var. Sağdaki süresi bitince büyük ihtimalle yukarı çıkacak. Süresi şu an bitti. Ve yukarı doğru çıktı. Tamam. Diken fırlatma özelliği var abi şöyle. O ne oğlum? Bir daha at. Abi siz ne yaptınız, bu ne böyle? Diken fırlatma özelliği ne kanka? Acaba rakibe ne kadar vuruyor? Bir tane bot bulsak da denesek. Bunu bulana kadar kardeşim ben bir uçmak istiyorum ya. Şöyle yukarıya doğru çıkıyorsun. Sonra saldırıyorsun, uçuyorsun. Bak dash atıyorsun, bir daha saldırıyorsun. Yani zıpla, vur, yakala. Öyle bir yetenek yapmışlar, anladın mı? Üçüne de aynı anda bastığınızda baya güzel combo oluyor. Oğlum kafama red zone attı. Ben kulübeye gireceğim ya. Durduk yere ölmeyek şimdi. Yengeçte yiyoruz mu bilmiyorum red zone'u da. Kapıyı da abi içeri mi kapatsam dışarı mı kapatsam artık onu düşüneceğim. Bu arada bot geldi. Hemen bir akrebe dönüşeceğim. Hop. Dönüştüm. Gel bakayım buraya. bir, iki, üç. Oha bu ne oğlum? Çok güçlü lan. Abi bu ne böyle? Ama bir şey diyeyim mi? Bence bunu rahat vurabiliyorlardır ya, baksanıza.
Ama şöyle gittiğimiz varsa bir şey diyeyim mi? Bence sprey atabilen herkes bunu vurabilir. O kadar zor değil vurması. Şahsi düşüncemi söylüyorum yani normal bir adam bence buna çok rahat vurabilir. Gömül deyip haritanın altına girip bir anda çıkıp adama diken saldırısı. Bak bir anda çıkıyorsun, beceriyle yakınsa vuruyorsun. Böyle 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 yapıyorsun. Sonra diken fırlatıyorsun abi bir yandan. Hani bütün tuşlara basarak adamı böyle avlıyorsun kanka. Bak aynı anda hem beceri hem diken fırlata basıyorum. Yani böyle bir yeteneği var abi. Şu ilerideki ağaca gidebiliyor muyuz diye düşüneceğim. O büyük ihtimalle şurada. Abi şu arkanın güzelliğine baksana. Peri gibi uçuyorum ya. Bu nedir böyle <laughs> kanka ya? Bir şey diyeceğim. Sanırım ağacın yeri değişmiş. Az önce Gatka'nın oradaydı. Şimdi farmın buraya gelmiş. Buraya atlayacağım. O değil de iki dakika süresi var. Ben şuradan bir araba alayım. Elime bir silah alayım. Ne olur ne olmaz. Şimdi botlar gelecek. Botlarla uğraşmıyor. O değil de ağacın yeri değişmemiş. Ben anlamadım bu işi. Aha bu ne lan? Bu ne oğlum? Oğlum bu bana saldırıyor. Ve ölmeye de sanki... Oğlum bu ölmüyor. Harbi ölmüyor kanka, bu ne? Oğlum bu beni öldürecek bu arada. Evet. Kanka bunlar çoğalıyor. Mermi bitti, bu ölmüyor ölmüyor. Gel buraya bıçaklayacağım. Ağaca öldüm. Ağaca öldüm. Kardeşim burada bile rank kasıyoruz, rahatta kal, artı iki. Bu arada bana kalırsa o ağaç bence simge gibi bir şey, hani gidebileceğimiz bir şey değil. Bir gitmeyi denedim de yok, olmuyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir efendim. Sizlere elimden geldiğince yeni modu göstermeye çalıştım. Böyle kanatlı manatlı akrepli bir şeyler var abi yeni sezonda. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz sizinle birlikte. Umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi Kaçar. Bay bay.